Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim güzel soruları çözmeye devam. Kütleleri sırasıyla iki kilogram ve üç kilogram olan K ve L cisimleri ile kurulu şekildeki düzenekte sürtünme yalnızca cisimler arasında olup sürtünme katsayısı sıfır nokta üçtür. Cisimlerin beraber hareket etmesi için F kuvvetinin büyüklüğü en fazla kaç Newton olmalıdır? Arkadaşlar cisimlerin birlikte hareket edebilmesi için ivmelerinin aynı olması lazım. K'nın ivmesini A kadar desem L'nin de ivmesi A kadardır. Peki arada sürtünme var sadece burada. Üst üste cisimlerde aradaki sürtünme çift yönlüdür. Yani birisi için bir tarafa doğru, diğeri için ters yöne doğrudur. Şurada K cismi, şurada L cismi var. Arkadaşlar sistemi hareket ettiren F kuvveti böyle. O zaman L cismini harekete ters yönde bir sürtünme kuvveti etki eder. Arkadaşlar üst üste olan cisimlerde şu sürtünme kuvveti etki tepki kuvveti gibidir. Büyüklükleri aynı ama yönleri zıttır. L için bu tarafa doğru, K için bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. Peki sürtünme kuvvetinin formülü K N ya da K M G'dir. Arkadaşlar verilenleri yazsam K değeri sıfır nokta üç. M derken şunun üzerindeki kütle dikkate alınır. K'nın kütlesi ne kadardı? iki. Zaten gerçek ivmesi on aldım. Sıfırlar birbirini götürür. üç çarpı ikiden arkadaşlar sürtünme kuvveti altı Newton. Hem yukarıdakine hem de aşağıdaki L cismini etki eder. Arkadaşlar K cismini hareket ettiren kuvvet sürtünme kuvvetidir. Ama L cismini harekete zıt yönde etki eder. Peki K cismi için meşhur F eşittir M A yazsak. F eşittir M çarpı A'dan. Arkadaşlar K cismini hareket ettiren kuvvet sürtünme kuvveti ki onun maksimum değeri kaçtı? altı eşittir. K'nın kütlesi ne kadardı? iki kilogram çarpı ivmesi A. altı ikiye bölünce sistemin ivmesi üç metre bölü saniye kare olur. Arkadaşlar cisimler birlikte gidiyorsa ivmeleri birbirine eşittir ve L cisminin ivmesini yapsam veya ona Newton'un ikinci kanunu F eşittir M A her derde devayı kullansam. L cismine bir bakın, bu tarafı F var. Ters yöne doğru F sürtünme var. Net kuvvet F eksi F sürtünme eşittir. Cismin kütlesi M çarpı A. Arkadaşlar F eksi sürtünme kuvvetini kaç bulmuştuk? Değeri altı idi, eşittir. Alttaki L cisminin kütlesi üç. İkisinin de birlikte ortak ivmesi üçtü. dokuz altıda F kuvveti maksimum on beş Newton kadar olur. Cevap şıkkımız burada ne oluyor? B'dir.